Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte meşhur helvacıların Antep fıstıklı irmik helvasından yapacağız. Tam ölçülü tarifim, gerçekten tadı muhteşem, kesinlikle denemelisiniz. Kıvamı gördüğünüz gibi ister dondurmayla ister sade olarak servis edebilirsiniz. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. 200 ml bir bardakla 1 su bardağı şeker, 2 su bardağı süt ekliyoruz. Şeker eriyene kadar ısıtıp kapatıyoruz. Bir tavanın içerisine 50 gram tereyağı ekliyoruz ve 3 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ekliyoruz. Üzerine 1 su bardağı irmik ekliyoruz. Ocakta kısık ateşte kavuruyoruz. İrmiği kavurduk. Gördüğünüz gibi renk aldıktan sonra üzerine 1 su bardağı toz Antep fıstığı ekliyoruz. Antep fıstığı gerçekten irmik helvasına çok yakışıyor ve harika bir lezzet veriyor. Şimdi üzerine hazırladığımız şerbeti yavaş yavaş ekliyoruz. Eklerken de bir yandan karıştırıyoruz. Şerbeti eklerken eğer ocaktan almadıysanız çok dikkatli olun, çok fazla sıçrama yapabilir. O yüzden benim gibi ayrı bir yere alıp da ekleyebilirsiniz. Ocağın en kısık yerinde sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Zaten çok kısa bir süre içinde pişecektir. Gördüğünüz gibi suyunu çektikten sonra ocaktan alıyoruz. Bir 10 dakika kadar dinlendirdikten sonra ılık olarak servis etmenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.